Değerli misafirler, deprem felaketinin vatandaşlarımız ve iş dünyamız üzerindeki etkilerini hafifletmek için bazı vergisel düzenlemeleri de çok hızlı bir şekilde ve acilen devreye aldık. Öncelikle depremden yoğun şekilde etkilenen on ilimize deprem tarihi itibariyle mücbir sebep hali ilan ettik. Ardından depremden etkilenen Elazığ ile Sivas'ın Gürün ilçesinde mücbir sebep hali kapsamına aldık. Böylece bu bölgede faaliyet gösteren altı yüz yetmiş bir bin aktif mükellefimizin deprem tarihinden Temmuz ayı sonuna kadar yerine getirmeleri gereken vergiyle ilgili yükümlülük, yükümlülüklerini ertelemiş olduk. Mükelleflerin vergi dairelerine Mart, Mayıs ve Temmuz ay iki bin yirmi üç aylarında ödenmesi gereken taksitlerini mücbir sebep halinin bitimini izleyen Ağustos, Ekim ve Aralık iki bin yirmi üç tarihlerine erteledik. Salgın döneminde devreye aldığımız yapılandırma kanunlarından faydalanan vatandaşlarımızın Şubat ayından Temmuz ayı sonuna kadar ödemeleri gereken taksitlerin ödeme sürelerini de uzattık. Deprem sonrasında yapılan bağış ve yardımların vergi mevzuatı kapsamındaki durumunu daha önce zaten açıklamıştır. Ancak burada bir kez daha hatırlatayım. Devletimiz tarafından başlatılan yardım kampanyalarına makbuz karşılığı yapılan ayni ve nakdi bağış ve yardımların tamamı vergi matrahının tespitinde indirim olarak dikkate alınmaktadır. AFAD ve Türk Kızılay'ın ilan ettiği hesaplara yapılan bağışların tamamı bu kapsamdadır. Öte yandan bölgedeki olağanüstü koşulları dikkate alarak akaryakıt satışlarında belge düzeninin kolaylaştırılmasına ilişkin gerekli tedbirleri de ivedilikle aldık. Temmuz sonuna kadar uygulanmak üzere borçları taksitlendirilen borçların yüzde onunu ödemeden borcu yoktur yazısı almalarını sağladık. Kamu kurum ve kuruluşlarınca ülke genelinde Temmuz ayı sonuna kadar deprem felaketi kapsamında yapılacak ödemelerde vadesi geçmiş borcun bulunmadığına ilişkin belge zorunluluğunu kaldırdık. Hızla devreye aldığımız tüm bu kolaylaştırıcı uygulamalarımızın yanı sıra vergi mevzuatı kapsamında gelen bazı diğer talepleri de ivedilikle değerlendiriyoruz. Ayrıca AFAD'a veya AFAD'ın yönlendirdiği kurum ve kuruluşlara vatandaşlarımızın işletmelerinde bulunan mallardan veya satın alarak tedarik ettikleri aynı yardımların tamamı da vergi matrahından indirilebiliyor. K D V yönünden ise AFAD ve kamu kurumlarına bedelsiz yapılan bağış ve yardımlarda K D V hesaplanmayacak ve bağışa konu olan mallara ilişkin yüklenilen K D V'ler işletmeler tarafından indirim konusu yapılabilecektir.
Depremden etkilenen vatandaşlarımız için bedelsiz barınma hizmeti sağlayan konaklama tesislerinin verdikleri bu hizmete ilişkin K D V ve konaklama vergisini de almıyoruz. Öte yandan bölgedeki olağanüstü koşulları dikkate alarak akaryakıt satışlarında belge düzeni kolaylaştırmaya ilişkin gerekli tedbirleri de aldık. Temmuz sonuna kadar uygulanmak üzere borçlarını taksitlendirenlerin borçlarının yüzde onunu ödemeden borcu yoktur yazısı almalarını da sağladık. Hedefimiz bu zorlu dönemde vatandaşlarımızın ve iş dünyamızın her bakımdan hayatını olabildiğince kolaylaştırmaktır. Kamu ihalelerinde de kolaylıklar sağlıyoruz. Bu anlayışla depremzede vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının aciliyetini gözeterek süreçleri hızlandırmak bakımından kamu ihalelerinde de çeşitli kolaylıklar sağladık. Deprem afetinin kamu ihale sözleşmeleri bakımından mücbir sebep hali olarak değerlendirilmesine imkan tanıyarak vakit kaybı yaşanmasının önüne geçtik. Değerli kardeşlerim, uygulamaya aldığımız destek ve tedbirlerle depremden zarar gören esnafımızın, sanatkarımızın ve çiftçimizin de yanında olmaya devam ediyoruz. İş yerleri ve işletmeleri zarar gören yaklaşık yüz elli bin esnaf ve sanatkarımıza Halk Bankası'nca kullandırılan hazine faiz destekli kredi ödemelerini altı aylığına faizsiz şekilde erteledik. Yine deprem bölgesindeki çiftçilerimizin de hazine faiz destekli kredilerini bir yıl süreyle vade farkı olmaksızın erteledik. Ek olarak çiftçilerimize her bir büyükbaş sığır, manda hayvanı için beş yüz lira, küçükbaş yani koyun ve keçi hayvanı için de elli lira yem desteği veriyoruz. Deprem bölgesindeki çiftçilerimizin mazot ve gübre desteklerini önceki uygulamalardan farklı olarak aynı yerine nakdi olarak gerçekleştirdik. Bu kapsamda toplam üç virgül dört milyar liralık destek geçen hafta çiftçilerimizin hesabına yatırılmıştır. Bunların yanı sıra bankalara vadesi gelmiş veya altı ay içinde vadesi gelecek borçların vadesinin vatandaşlarımızın talebi halinde altı ay sonraya kadar ötelenmesine de imkan sağlıyoruz. Ayrıca daha önce açıkladığımız iki yüz elli milyar liralık kredi hacmine sahip K G F paketlerinde yüz milyar lira artışa giderek toplam kredi hacmini üç yüz elli milyar liraya çıkardık. Ek olarak Deprem bölgesinde faaliyet gösteren işletmeler için gene hazine destekli kefalet sistemi kapsamında iki yeni paketi de hayata geçirdik. Onar milyar lirayla toplam yirmi milyar lira kefalet limitine haiz deprem bölgesi işletme giderleri destek paketi ve deprem bölgesi yatırım destek paketi ile işletmelerimize ek destekler de sunuyoruz. Diğer taraftan vatandaşlarımızın talebiyle ertelenen tüketici ve taşıt kredilerinde vade sınırlarının dikkate alınmamasına karar verdik. Böylece bankalarımızın daha uzun vadelerde kredi kullandırabilmesine imkan tanıdık. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar kredi kartlarında uygulanan taksitlendirme sürelerini deprem bölgesindeki yerleşik vatandaşlarımız için iki katına çıkarırken asgari ödeme oranını da yüzde yirmiye düşürdük. Gelir düzeyi belirlenemeyen kişilerin kredi kartlarının toplam limitinin beş bin liraya artırılmasını sağladık. İlaveten kredi kartı sahiplerini kötü niyetli kişilere karşı korumak için ek tedbirler de aldık. Tüm bunların yanı sıra şirketlerden kredi kullanımında istenen belgelerin temin edilmesini de bu süreçte kolaylaştırdık. Öte yandan altı Şubat otuz Nisan iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki ihracat ve reeskont kredileri ile yatırım taahhütlü avans kredileri geri ödemelerine de Merkez Bankamız tarafından yüz seksen güne kadar faizsiz vade uzatımı imkanı tanınmıştır. Böylece deprem öncesinde kullanılmış olan bu kredilere taahhütleri kapatmak için altı ay ilave süre verilmiştir. Değerli kardeşlerim, depremin iş gücü piyasalarında oluşturabileceği hasarları öngörerek, sigortalı çalışan vatandaşlarımızı da gözeterek çalışma hayatından uzak kalabilecekleri bu geçici dönemde bölgesel kriz sebepli kısa çalışma başvurularının alınabilmesine yönelik hazırlıklar tamamlandı. O hal ilan edilen illerimizde kısa çalışma ödeneği şartlarını sağlayamayan vatandaşlarımıza ise nakdi ücret desteği verilecektir. Ayrıca o hal süresince istihdamın korunmasını teminen sınırlı haller dışında iş akdi feshi yasağı getirilmiştir. Vatandaşlarımızın sigortacılık alanında da mağduriyeti yaşamaması için gerekli tedbirleri aldık ve almaya devam ediyoruz. Doğal afet sigortası kapsamında ödemelere ivedilikle başladık. sekiz bin altı yüz on iki hasar dosyası için bir milyar liralık ödeme gerçekleştirilmiş olup ödemeler devam etmektedir. O hal ilan edilen illerimizde trafik sigortası ve zorunlu deprem sigortası poliçelerinin prim ödemelerinde çeşitli kolaylıklar da getirdik. Yenilenemeyen poliçelerin teminatını ve tahsilatını sekiz Mayıs iki bin yirmi üçe kadar uzattık.
Trafik sigortası poliçelerinde zamanında yenilenemeyen poliçeler için ilave prim talep edilmemesine de karar verdik. Tüm bunlarla beraber deprem sonrasında vatandaşlarımızın hisse senedi piyasalarında mağduriyet yaşamasına engel olmak üzere bir dizi önlem aldık. Böylece bu süreçte sermaye piyasalarındaki dalgalanmanın azalması bakımından da önemli katkı sağladık. Değerli dostlarım, yaşanan bu büyük felaket karşısında milletimizin hemen her ferdi birlik olup kenetlenirken ne yazık ki bir kesim bu ortamda dahi fırsatçılık yapmaya, fiyatlarda makul olmayan artışlara gitmeye tenezzül etmiştir. Bu durum her şeyden evvel bizim geleneklerimize, göreneğimize, tarihimize uygun değildir ve son derece de yakışıksız bir tavırdır. Depremin yaralarını sarmaya çalışan vatandaşlarımızın bir de bu fırsatçı yaklaşıma maruz kalması asla kabul edilebilir değildir. Bu duruma kesinlikle göz yumacak değiliz. Diğer taraftan bölgenin yeniden ihya ve inşası kapsamında fiyat sabitleme kararı alarak bu sürece önemli destek sunan iş dünyamızın duyarlı ve birbirinden değerli mensuplarına da milletimiz adına teşekkürü bir borç biliyorum. Bizler de elbette girdi maliyetlerinin artması, artmaması noktasında her türlü e, tedbiri alacağımızı, vazgeçilmemiz gereken şeyler varsa bunları da vazgeçeceğimizi açıklıkla ifade edeyim. Şu anda hepimiz taşımızı elin altına koymadık. Yüreğimizi ve bedenimizi koyduk. Çünkü zaman bir olma, beraber olma zamanı. Bizi biz yapan işte zor zamanda sergilediğimiz bu mertliktir. Bu yiğitliktir. Bu kadim topraklardaki bin yıllık tarihimiz boyunca türlü zorluklarla karşılaşmış. Ancak her seferinde Rabbimin de inayetiyle tüm zorlukları bu milletle beraber aşmasını bilmişizdir. Bu bin yıllık mücadelemiz boyunca yüreğimizde taşıdığımız yegane inanç her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğudur. Yine aynı inançla, aynı dirayet ve ortak gayretimizle inanıyorum ki bu sınavdan da güçlenerek, birbirimize daha da yakınlaşarak, tek yürek ve tek bilek olarak çıkmayı başaracağız. Ayrıca biz çalışırken ahlaksızlıklarla da mücadele ediyoruz, edeceğiz. Her ne kadar birileri böylesi bir süreçte dahi siyasi çıkar hesaplarına düşmüş olsa da Gerçek dışı türlü çarpıtmalara girişerek, hatta tribünlere siyaset sokmaya çalışarak maksatlı provokasyonlarından medet umsa da bizler metanetimizi sonuna kadar koruyarak tarihimizden ve milletimizden aldığımız güç ve sarsılmaz iradeyle vatandaşlarımıza ve ülkemize hizmet yolunda kararlı adımlar atmaya tereddütsüz devam edeceğiz. Oluşan her yaranın sarılmasında, bölgenin yeniden imar ve ihya edilmesinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm gücümüzle çalışacak, milletimizle birlik içinde yan yana, omuz omuza yol almaya devam edeceğiz. Tekrar vurgulamak isterim ki bu süreçte devletimiz tüm imkanlarıyla depremin olduğu andan itibaren bakanından askerine, polisine, AFAD'ından S T K'lara, iş dünyasına herkesin ama herkesin, özellikle de sivil vatandaşlarımızın katkı sağlayarak vatandaşlarımızın, ailelerimizin ve iş dünyamızın yanında ve sonuna kadar da yanında olmaya devam ettiğini kanıtlamıştır. Ülkemiz için, milletimiz için fedakarca çalışan siz değerli iş insanlarımızın böyle bir felaket karşısında gösterdiğiniz metanet ve büyük gayretlerin takdire şayan olduğunu bir kez daha belirtmek isterim. Hepimizin başı sağ olsun. Depremde Hakk'a kavuşan tüm kardeşlerimizin mekanı cennet, makamı âli olsun. Yaralı kardeşlerimizin her biri inşallah en kısa sürede şifa bulsun. Bugün bu salondaki herkesi ve tüm milletimizi muhabbetle selamlıyor. Sizleri kardeşçe kucaklıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ediyorum.